Bizden f3x'in fx cinsinden değeri isteniyor. Tabii bunu bulabilmek için önce f3x'i bulmalıyız. F3x'i bulmak istiyorsak şu ifadede x gördüğümüz yere 3x yazmalıyız. Yazıyorum. F, bakın burada x ile karşılaştık, 3x yazıyorum. Eşittir 2, yazıyorum aynen 2'yi. Şurada x var 2'nin üstünde. 2 gördüğüm, x gördüğüm yere 3x yazıyorum. Buna eşit oldu. İfademiz bu. F3x. Şimdi bizim amacımız bunu fx'e benzetmek. Yani fx dediğimiz şey de şu. 2 üzeri x'e benzeteceğiz. Yani oradaki 2 üzeri x'i ayrıştıracağız başka bir deyişle. Bunu da şöyle yapabiliriz. Üslü sayılarda şöyle bir özellik vardı. Diyelim ki x üzeri a çarpı b gibi bir ifade varsa biz bunu x üzeri a üzeri b biçiminde ifade edebiliriz. Üslü sayı özelliği. Üslü sayı. Şimdi bunu kullanarak şu ifadeyi, yani 2 üzeri 3 çarpı x'i 2 üzeri x'in kübü olarak yazabiliriz. Böyle yapabiliriz. Şimdi 2 üzeri x neye eşitti? 2 üzeri x. Bu fx. Demek ki biz bunun yerine fx yazabiliriz. O halde bizim f3x'imiz fx'in kübü olur. Bunun kübü. Böyle olduğunu söyleyebiliriz. Tabii fonksiyonlarda şöyle bir durum söz konusu. Bir fonksiyonun kübü, karesi, herhangi bir kuvveti varsa kuvvet genellikle böyle parantez dışına değil de fonksiyonun şu üstüne yazılır. Yani bunu genellikle şöyle ifade ederler. F küp x. Bu ikisi birbirinin aynısı. Yani küpler böyle ifade edilir. Eğer şu olsaydı, fx'in karesi olsaydı bu da şöyle yazılırdı. F kare x. Yani kareler, küpler, kuvvetler böyle yazılır fonksiyonlarda. Sonucumuz bu. Fx'in kübüne eşit. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?
Hayır, 8 geçiyor, 5 dakika kaldı. Bir tek ona kaldı. Hocam soruyu ne zaman bitireceğiz?